Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci'nin en muhteşem görüntüleriyle, en özel kareleriyle, yeni videolarımızla, yeni paylaşımlarımızla yine sizlerle beraberiz. Muhteşem ikilinin muhteşem görüntülerinden, aşk dolu, sevgi dolu en güzel karelerinden hazırladığım en özel videolarımızı, en özel paylaşımlarımızı sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.